Göstereceğim müzik yükleme. Samsung telefonlarda müzik yüklemeyi göstereceğim. MP3 Juice platformundan yükleyeceğiz zaten. Şimdi ilk önce yapacağımız şey bir de Samsung Müzik uygulamasını yükleme olacak. Samsung Müzik uygulamamızı yükledikten sonra Google Chrome'a giriyoruz. Bunu yazıyoruz. MP3 Juice yazdıktan sonra buna tıklıyoruz. Girdikten sonra buradan çıkıp buraya arama yerine istediğiniz müziği adını yazıyorsunuz. İstediğiniz müziğin adını yazıyorsunuz. Girdikten sonra burada paylaş kısmı var. Paylaş kısmına tıklıyoruz. Sonra bağlantıyı kopyala diyoruz. Kopyaladık bağlantıyı. Sonra buraya gidiyoruz. Buraya kopyala yapıştır yapıyoruz. Ondan sonra buraya basılı tuttuktan sonra yapıştır seçeneği çıkıyor. Yapıştıra basıyoruz. Açıldığında gördüğünüz gibi istediğiniz şarkının adı, ben Zeki Müren'in Nameler yazdım. Sonra burada download var. Download'a basıyoruz ve yüklüyoruz. Yani uzun bir şarkı yükleseniz bile çok yer kaplamayan bir özellik. Ondan sonra Samsung Müzik uygulamamıza giriyoruz. Tabii ki de burada bir sürü son eklenen bir sürü müzik de yükleseniz çok yer kaplayacağını ben sanmıyorum. Mesela bakın burada indirdik, açtığımız zaman aynı bildiğiniz müzik dinleme yeri gibi buraya bastığımızda çalar, durduğumuzu durduruyor. Evet, bugün size bunu gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır.